Çetin abi.
Vaktin var mı Mihran?
Var abi, buyur.
Kaç gündür bir varsın bir yoksun be oğlum. Ali'ye sordum, ailevi dedi. Ne yaptın, halledebildin mi?
Evet abi.
Sevindim oğlum. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu yaşa geldim, daha dört dörtlük bir aile hiç görmedim. Her evde bir sıkıntılı, başı dertten kurtulmayan, hani ne yapsan olmayan bir aile ferdi hep bulunur.
Nasıl abi?
Seninki geldi dün. Atakan. Paraya sıkışmış. Eğer bulamazsam kahve makinesini satacağım diyor. Biz bir aileyiz oğlum. Önemli değil de hani neticede bu iş bir ticaret. Orası da bir ticarethane değil mi?
Çetin abi.
Atakan'a dükkanı toparlayacak biri gerek.
Abi kahve işini ondan iyi bilen yok. Gerçekten. Şehirde üstüne barista tanımıyorlar. O para başka bir şey için gerekti.
Yani iş kahveyle bitmiyor ki. Hani neticede bu çocuğun bir fark yaratması lazım. Ona dükkana müşteri çekecek biri gerek.
Kim?
Ne yaptım oğlum?
Nereden buldun o parayı?
Ne parası?
Altan'ın borcunu ödediğim para. Kapora diye alıp harcadığım para.
Dur oğlum sakin ol. Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Olan olmuş Ato. Çetin abiyle konuştum.
Çetin abi mi? Maşallah Çetin abin de ne güzel yani yemedi içmedi bunu mu yetiştirdi hemen sana?
Ya ne yetiştirdi oğlum, ne yetiştirdi? Adam tüccar. Her seferinde gelip senin arkanı mı toplayacak?
Arkamı toplayacak ha? Eyvallah Mihran sen de yani kayınbabacığına yaranmak için bana yürüyorsun ha? Eyvallah.
Ya ne alakası var? Ben niye sana yürüyeyim? Ben sana demedim mi? Adama dünya kadar borcumuz var. Ben sana gitme, adamı rahat bırak dedim mi demedim mi?
Tamam Mihran. Sakin ol oğlum. Bak esnaf adamız burada. Değil mi? O sesi biraz kısalım. Tamam kardeşim.
Tamam.
Tamam sen o Çetin babacığına git söyle tamam mı? Ne aldıysam onu çatır çatır ona geri ödeyeceğim.
Nasıl?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum ama bulacağım bir yolunu.
Bulacağım, bulacağım. Çetin abi bulmuş yolunu.
Nasıl bulmuş? Ne bulmuş?
Hayırlı olsun. Başına biri geliyor.
Başıma biri mi geliyor?